Hepinize yeniden merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta nasıl daha hızlı, çok hızlı hatta gingerbread kasabileceğinizi ve çok kolay bir şekilde snow owl alabileceğinizi göstereceğim. Çok sakin bir ahem, e, giriş oldu. Şimdi size göstereceğim taktik şu. Buradan zaten her gün bunları topluyorsunuz. Şuradaki hep bunlar, bunu da biliyorsunuzdur. Her gün yapınca beşinde erimiş oluyor onlar. Onları düzeltiyorsun. üç yüz tane veriyor. Bana bir kere yalnız buradan iki yüz otuz bir tane vermişti. Değişik. Normalde yüz altmış tane veriyordu. Ben bu şekilde aldım Snow Owl'u zaten. Bir de şimdi Linux veya başka bir şey alacağım. Yani kıyafet olabilir. Veya biraz çok fazla biriktirip yeti alacağım. İki tane falan. Hatta üç tane alıp belki neon yeti yaparım. Neon. Bu arada nasılsınız? Uzun zamandır video atmıyorum. Oha çok sakinim ya. Aman tanrım. Bu, bu kadar sakin değildim ben normalde. Şimdi böyle gidiyorsunuz. Topluyorsunuz, tamam mı hepsini? Du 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 du. Eee, oha sesim değişti. Eee, ne diyecektim ben? Böyle taktiği şimdi söyleyeceğim. Bunları topluyorsunuz, tamam mı? Bilgisayarı açık bırakıyorsunuz. Arkada işiniz varsa yapıyorsunuz veya yapmaya da bilirsiniz. Direkt açık da durabilir. Bunlar on dakikada bir yenileniyor zaten. on dakikada veya on beş dakikada bir. Allah çarpıyordum. Alırsınız on dakikada bir. Sonra kasarsınız hemen. Ben öyle bir günde dört bin falan kastım. Bu arada hiç Robux falan yatırmıyorum ben. Zaten bir Robux'um var. Oradan da görürsünüz. Evet, harika mini game geldi ama ilk önce şunları alayım. Öyle gideyim mini game'e. Bu arada bu mini game'i private server'da yapın. Kesinlikle private server'da yapın bunu. Çünkü private server'da yapmayınca gidiyorlar sizin erittiğiniz buzu çalıyorlar. Siz on, normalde yüz tane geliyor. yüz tane alacağınızı elli tane alıyorsunuz ya. Sinir oluyorum, yazıyorum gidin bu benim diye. Yine hala şey yapıyorlar ya. The barrier has disappeared diyor. Dın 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 dın. Hemen bunları bak private server'da yapınca hemen bak bin beş yüz tane rahat topluyorsun private server'da. Ee, zaten direkt yapıyorsun. Bu arada e, Roblox grubuma da katılabilirsiniz.
Orada da yaptığım kıyafetler var. Ama bazıları nedense çalışmıyor. Yani çalışmıyor derken giyince gözükmüyor nedense. Bunu bilen bir arkadaş yorumda bana söyleyebilir mi? Bak gördüğünüz gibi şimdiden altı yüz yaptım hemen. Ben bu taktikle zaten bir sonraki videoda da göstereceğim size. Bu taktikle ben yani üf, konuşamıyorum. Bu taktikle aldım Snowowl'u. Şimdi bende iki tane Ride Potion, bir tane de Fly Potion var, tamam mı? Birini Yeti alıp Yeti'ye içirdim. Fly Ride Potion'da Snow Owl'a içirdim. Acayip güzel oldu valla. Çok sevdim Snow Owl'u bu arada. Snow Owl'u. <coughs> Boğazıma kaçtı. Eh. Allah rızası için bir like geçmiş olsun. <laughs> Boğazıma kaçıyordu. Şimdi bin iki yüz tane yapıp şu kraliçe şeyini alacağım. Belki alabilirim. Veya bak gördün mü? Şimdiden bin iki yüz oldu. Muhtemelen iki bin yaparız şimdi. şimdi. Ee, şey yapacaktım. Ne diyordum ya ben? Ee, hmm. Ha evet, şu oradakilerden kraliçe tacı gibi bir şey var buzdan. Onu alacağım. iki bin yapamayacağız ama rahat bin yedi yüz yaparız bence. Hadi bin, bin sekiz yüzü deneyelim. <clears throat> Video, hangi videolardan çekeyim? Yine söyleyebilirsiniz. Ee, seçenekleri söylüyorum bakın. Yorumlara yazın. bin sekiz yüz yaptık bu arada. O iki yüz bir geldi. Harika. Lan. Neredeyim ben? Heh. Burada da Frost Fury yiyor yemekleri. Vallahi bize de hiç teşekkür etmiyorsun Frost. Biz sana o kadar yemek veriyoruz. Bize bari bir şeyler ver. Gördüğünüz gibi burada da aldığım al yemek. Ya bakayım. Hayır, sana basmayacağım ben. Basamıyorum. Heh. Gördüğünüz gibi bunu right yaptım. Bir de bu patron oldu. Bakın. Şuna bakın, çok tatlı ya. Patron oldu. Ee, şey. Snow Owl da çok tatlı oldu. Şuna bakın şimdi. Ya çok tatlı ya. Yerim ben bunu. Şimdi size ne alacağımı göstereceğim. Buraya gidiyorum. Oraya gide dursun o sırada. Bu arada videoyu on dakika yapacağım. Kısa olmasın. <laughs> Evet. Şunu alsam mı acaba ya? Şu. bin iki yüz verip alsam mı yoksa? Bu zaten kötü. Bu kalıcıymış.
Musk Ox muhtemelen ım, bu common, bu uncommon, bu rare, bu ım, neydi? Bir dakika unuttum. Hmm. Ultra rare da zaten legendary mis gibi. Bu da legendary. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Bunu alırım veya Lynx'e biriktiririm. Çünkü Lynx de çok güzel. Ya bir de bir şey diyeceğim. O kadar dana gibi kale yapmışlar. Kalede hiçbir şeye, yani hiçbir şey yok kalede. Bir sürü üstünde aldım bu arada. Al bakalım. Bir dakika, dress up. Allah. Kendiminkini değil. Peti göster. Şapka çıkar. Hmm. Kafasına pek oturmadı gibi. Şunu çıkarsak nasıl olur? Bizde gözlük gibi bir şey. Ya ama bununla olmaz ki ya. Bu dursun. Tamam, çok tatlı oldu bununla. Da kafasına çok büyük geliyor. O yüzden bu böyle olsun. Ha bir dakika. Hmm. Sen neredesin? Sen de gel bakayım. Allah heh. Sen de şu göz... Acaba şunu taksak sana nasıl olur? Çok küçük duruyor bunda ya. Şunu taksak. Aa bak bu güzel oldu. Hmm. Bu olmaz. Hmm. Bu nasıl? Bir kafasının arkasından bir de önden çıkıyor. Şuna bak, mavi beyaz. Hmm. Ama bence bir de bu olsun. Tamam. Yok ya, bu kötü oldu. Şu ikisini takalım. Tamam, sen patron ismini de hatta patron yapalım. Patron. Evet, harika. Sana da ne yazacağım biliyor musun? Kraliçe yazacağım. Kraliçe. Hatta Yeti'ye de... Hayır ya. Kraliçe. Böyle olur mu? Böyle de olmuyor. Kraliçe. Ya K R niye olmuyor? K R. Tada, kraliçe. Şu gözlüğü kaldır. Allah üf. Evet, sen böyle dur. <clears throat> Şimdi birazcık görev yapalım. Allah öldüm.
Bu arada ben çok sevdim. <clears throat> Boğazıma da ne oluyorsa yahu. Ee, videoya like atın bu arada böyle Adopt Me videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız. En son Roblox çektiğimde çok kötüydü. Acayip kötüydü. Bir de <clears throat> boğazıma ne oldu benim ya? Şey, faz, çok fazla kötüydü. Bir de yirmi dakikaydı. Kimse izlemedi ha. O, o kadar boş bir videoydu yani. Pembiş pembiş yat sen. Ya çok tatlı. Gözünü kapattı, uyuyor. Bu arada burada acaba bu bak bunda oluyor mu? Yeti'de değişik bir şey var. Yeti'nin bug'ı. Bak ben buraya oturunca Yeti böyle arkadan buraya doğru gidiyor böyle. Bu arada skinim de güzel olmuş bence. Evet gel bakalım şimdi. Ay. Drop. Every time I beat drop. Bum, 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 bum. Öyle bir şarkı vardı. Normalde buraya oturunca V A S D ile e, bunu hareket ettirebiliyordunuz. Öyle bir bug vardı ama düzeltmişler. Sen de kapatan boş elektrik yeme. Keşke burada banyo da olsa ama okul yani okulda <clears throat> okulda da ne banyosu olacaksa. Ne fisi? Fisi fisi. Tipe bak. Bir dakika, bunun arkasında ne var? Kaplumbağa şeyi var çocuğun arkasında. Yuh. Çocuk çocuğun arkasında niye kaplumbağa evi var? Neyse. Bu videoda da taktiği gösterdim. Bir daha söylüyorum bakın. Açık bırakıyorsunuz bilgisayarı. on dakikada bir gelip yapıyorsunuz, topluyorsunuz. Arada mini game'e giriyorsunuz. Kaçırsanız da bir şey olmaz. Çok bir önemi yok zaten. Yani böyle oturup oynamayacaksanız benim dediğim gibi yapabilirsiniz yani. Çok iyi bir taktik. Türkiye'de ilk. <laughs> Neyse o zaman. Bir dakika şöyle size döneyim de. Hatta şuna binerek yap bitireyim. Bir dakika. Yemeğini vereyim bari ya. Neyse. Bu videonun burada sonuna geliyoruz. Böyle videoların, Adopt Me videolarının veya Roblox videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Ve ıh, giremedim. Beğenip yoruma yazabilirsiniz ne videosu çekeceğimi. Hiç yazmıyorsunuz. Ben de diyorum bunlar ne istiyor acaba? Hmm diyorum. Yalnız skin çok güzel. Keşke gerçekte de yapabilsem. Aslında gerçekteki skinim de. Allah, sen yemedin mi daha? Ben seni suya koymuşum ama açlık gelmiş. Puh. Neyse, şunu yedikten sonra geri çekeceğim zaten.
Bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Kaçıncı kere söylüyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum da atın. O zaman görüşürüz.